Sevgili dinleyicilerimiz, gece yarısını 33 dakika geçiyor. Programımızın artık son bölümü içerisindeyiz ve Şiir, Teori ve Eleştiri Dergisi Buz 9'u ağırlıyoruz. Buzdokuz Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Hayriye Ünal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ve Buzdokuz Dergisi Eleştiri ve Kuram Editörü Sayın Murat Üstübal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Merhaba.
Efendim, Sayın Ünal'ın biz şiirlerini biliyoruz, çevirmenliğini biliyoruz, editörlüğünü biliyoruz ve Sayın Üstübal da yine şiirleriyle tanıdığımız bir isim. Aynı zamanda da bir tıp doktoru. Bundan önce Buzdokuz öncesinde birlikte bir çalışmanız olmuş muydu? Varsa hangi çalışmalar, yoksa Buzdokuz için iki isim nasıl bir araya geldi onu merak ediyoruz öncelikle.
Ben başlayayım.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Biz aslında Murat Bey'le uzun zamandır tanışıyoruz. 2010'dan beri tanışıyoruz yakinen. Birçok çalışmada bir araya geldik. Fakat aktif ilk çalışmamız Buz 9'dur. Ondan öncesinde birbirimizin çalışmalarında yer aldık. Yani birimiz editör, diğerimiz misafir olarak ya da tam tersi. Murat editör, ben onun misafiri oldum. Onun çıkardığı Ücra dergisinde ben konuk oldum. Benim yaptığım işlerde Murat Bey zaman zaman yer aldı. Fakat ilk defa aktif olarak eşit ilişkiler içerisinde birlikte çalışmamız Buzdokuz dergisidir.
Buz 9'da.
Burada aktif olarak beraber çalışmaya başladık.
Evet, şimdi tabii dinleyicilerimizin de eminim çok merak ettiği bir şey, neden Buzdokuz isim?
İsim? <laughs>
Evet.
Tabii onu genel yayın yönetmenimiz anlatsın
Evet.
Buz 9, Ice Nine kelimesinin Türkçe tercümesi Kurt Vonnegut'un Kedi Beşiği isimli romanında geçen bir madde, hayali bir madde aslında, ütopik bir roman o.
hikayesini.
O romanda geçen bir maddenin Türkçe tercümesi olarak biz Buzdokuz adını koyduk. Ice Nine dokunduğu her sıvıyı buza dönüştüren bir madde. Biz de edebiyatta dönüştürücü olmak istediğimiz için bu ismi seçtik.
Peki edebiyatta nerelere dokunuyor Buzdokuz?
Tabii bizim derginin çıkış amacı öncelikle şiirde yeni bir adım atabilmek. Yeni adımı atarken, yani bir avantgard şiiri arayışlarına girişirken geçmişi de harmanlamak, geçmişle birlikte günümüzü harmanlamak, geleceğe o şekilde adım atabilmek. Bu amaçla tabii yola çıkarken bir yandan da şiirde çoğulculuğu savunuyoruz. Hepimiz farklı farklı mecralardan geliyoruz ama ortak bizi buluşturan unsurlardan biri de benim örneğin Michel Foucault'un heterotopya kavramını savunmam, Hayriye Ünal'ın Şiirde çoğul sesleri araması. Hakan Şarkdemir editörlerimizden, şiir editörlerimizden biri. Onun da heteropoetika kavramında ortaya atması bizi aslında çoğulcu şiir kavramı etrafında da bir araya getirdi diyebiliriz.
Siz neler söylersiniz bu çoğulcu şiir açısından?
Biz tabii her birimiz ayrı ayrı poetikalar olan şairleriz aynı zamanda. Dergide buluşan hem genç arkadaşlar hem işte bizim kuşağımızdan olan arkadaşlar. Bu anlamda bir araya gelirken böyle bir buluşmanın olabilmesi için, entegre olabilmemiz için bu tür bir çok seslilik gerekiyordu zaten. Herkesin kendi alanında aynı zamanda çalışmalar yapmış olması. Dolayısıyla bir taraftan da bulunduğumuz yerlerde özgürce çalışmalar yapmak her zaman mümkün olmayabiliyordu. Dolayısıyla bunun için bir araya geldik. Yani özgürce sanatı istediğimiz anlamda, istediğimiz şekilde anlatabileceğimiz, kendimizi ifade edebileceğimiz bir mecra olarak Buz 9'u yarattık beraber.
Aslında çok seslilik sizin ortak ilke ve değeriniz. Öyle anlıyorum. Yani sizi buluşturan bir nokta çok sesli olmak.
Evet, herkesin konuşma özgürlüğünü sağlayan bir ortam ve mecra olduğu için. Doğru.
Peki yayımlanmasında emeği geçen isimler kimler? Sabit bir kadro mu var?
Tabii tabii. Yani bizim şiir teori eleştiri başlığı altında yayınlanıyor Buz 9. Dolayısıyla bu ismin altındaki başlıkların her biri için bir editör çalışıyor. Örneğin teori editörümüz Murat Üstübal. Burada dinliyoruz zaten kendisini. Şiir editörümüz Hakan Şarkdemir. Sabit kadromuzu sayıyorum. Çeviri editörümüz var ayrıca, çünkü dünyayla da biz ilişki içerisindeyiz.
Evet.
Bütün dünyada hiçbir ayrım yapmadan dünyanın dört bir tarafına ulaşmaya çalışıyoruz. Orada Atakan Yavuz çeviri editörlüğümüzü yapıyor. Ayrıca bir yayın kurulumuz var. Bütün işleri çünkü kontrol süzgecinden geçiriyoruz hep beraber. Yayın kurulumuzda da Ertuğrul Rast, Burak Ş. Çelik, Zeynep Arkan, Serkan Işın ve Hasan Bozdaş adlı 5 arkadaşımız bizi kendi iç kontrolümüzü yapmamızı sağlıyorlar.
Evet, emeği geçen tüm arkadaşlarınıza da sevgilerimizi, selamlarımızı sunuyoruz burada.
Evet.
Bir edebiyat dergisi yayımlamanın incelikleri nelerdir peki? Çünkü şu sıralarda özellikle popüler kültüre çok hizmet eden ama kendini edebiyat dergisi olarak adlandıran çok fazla dergi var. Bu işin bir sınırı, bir inceliği olmalı ama.
Evet, tabii işin asıl önemli kısmı bence kalitede buluşmak. Kalitede buluşmak için aslında en önemli unsurlardan biri de ekibinizi kaliteli isimlerden, işini iyi yapan, iş ahlakı olan insanlarla çalışmayı ilke edinmek. Ve çok güzel bir ekibimiz var bizim. Hem orta yaşlılar hem gençler. Çok güzel bir senkronizasyonla ve toplantılar düzenleyerek ve iyi şey de çok önemli. Dosya konuları oluştururken toplantılar yapmak, bunu güncel konular üzerinden belirlemek, güncel konuların Belki de hani mihenk noktası olabilecek unsurlarını seçmek. Bu en önemli şeyler bunlar dergicilikte. Bir de zannedersem okurla bir bağ kurmak lazım. Okurun ne istediğini anlamak lazım. Bu konuda da tabii biz toplantılar yapıyoruz aramızda. Türk şiiri, yani şiir biraz da geri plana düşmüş bir sanat dalı. Bunu da nasıl acaba canlandırırız? Bunun üzerine aramızda konuşmalar yapılıyor ve tabii ki diğer şair ve dergilerle de nasıl koordine olabiliriz? Onlarla nasıl ortak işler yapılır? Bunun üzerine de bence bir dergi düşünmeli diye ekleyeyim.
Ben de buna birkaç şey eklemek istiyorum Murat Üstübal'ın sözlerine. Bizim dergide sanat anlamında önemsediğimiz avantgard olan işler, yani öncü olan, daha önce yapılmış olan şeylerin üzerine yeni bir şey koyarak ilerlemeyi çok önemsiyoruz.
Evet.
Bu anlamda da edebiyat anlayışımızı teknolojiyle birleştirme, teknolojinin getirdiği yenilikleri sanata yeni bir mecra olarak tayin ederek orada yeni işler üretmekle ilişkili işlere de çok açık olarak bakıyoruz. Çünkü yeninin ancak mecrayı yenilemekle olabileceğine inanıyoruz. O anlamda bizim dergimizde çeşitli işler, yani sadece şiiri bir söz olarak değil de görsel olarak ya da video art diye bir sanat var mesela dünyada veya video poetry diye bir şey var. Bütün bunlarla ilişki kurarak devam ettiriyoruz sanatı. O anlamda bunlara yer veriyoruz. Bu yazılarda da sadece bunu değil, işte şiirde, sanatta bu tür işlerle irtibat kurduğumuz gibi bizim alt başlıklarımızdan olan eleştiride neler yapılabilir? Çünkü bu alanlarda Türk Edebiyatı'nda çok fazla boşluk var. Belki hani böyle bir yerde anlattığımız için her dinleyici için çok ilgi çekici olmayabilir. Fakat edebiyat alanında burada çok boşluklar var. Teoride, eleştiride çok fazla boşluklar var. Bu boşlukları nasıl doldurabiliriz?
Özellikle şiir konusunda da mı?
Tabii şiir çünkü Türkçe ile söylendiği için, yani Türkçe herkesin anadan doğduktan sonra 2 sene sonra işte emeklerken öğrendiği bir şey olduğu için herkesin yapabildiği bir şey gibi görünen ve bununla yapıyorsunuz sanatını. Yani ressam boyayla yapıyor ama siz Türkçeyle yapıyorsunuz. Türkçe'de herkesin bildiği bir şey olduğu için herkes bu konuda konuşuyor. Dolayısıyla herkesin konuştuğu konuda konuşmak ve bu alanda bir sanat geliştirirken ayırıcı bir şey yaptığınızı söylemek çok kolay da değil. Çünkü herkes bu konuda fikir sahibi.
Evet.
Örneğin bir heykeltıraşa duyulan saygıyla bir şaire duyulan saygı aynı şey değil.
Hmm.
Dolayısıyla dille yapılan bir işi yaparken herkese bir izahat vermek ve aynı zamanda bunu iyi yaptığınızı göstermek zorundasınız. Dolayısıyla biz Buz 9'da bunun teorisini de yapmak istiyoruz. Çünkü bu alanda çok fazla boşluk var. Teorisini yaparken bir tarafıyla eleştiri de yapmak istiyoruz. Çünkü ortaya çıkan eserlerin üzerinde de konuşulması gerekiyor. Bütün bunlara da kapı açan bir yayın yapmaya
Evet, Buzdokuz zaten dinleyicilerimiz eğer edinip okurlarsa göreceklerdir. Oldukça ilginç bir dergi. Ben şiir, hani şiir teori eleştiri diye böyle açınca ilk hani dediğiniz gibi hani şiir, şiir bekledim. Sonra baktım ki bambaşka şeyler var. Yani şiirin hayatla ilişkisi var. Hayattan kopmamış bir şiir var ve bana çok ilginç geldi. Hatta ilk açtığımda ilk sayfalarda çok ilginç yazılar vardı. Allah Allah dedim. Şöyle bir sayfayı kapattım tekrar. Üzerine düşündüm. Sonra internet sitenizi açtım. Buzdokuz ne yapar, neyi amaçlar? Sonra orada şöyle bir şey gördüm. Genel geçer beğeninin dışında şiire, ileri şiire yer açar Buzdokuz.
Evet.
Sonra açıp tekrar okumaya başladım <laughs> ve o zaman çok bambaşka bir anlam kazandı. Herhalde şiiri böyle hayatla bir arada tutmak da çok önemli sizler için. Çünkü çok farklı projelere de yer vermişsiniz.
Evet, evet.
Evet, tabii hayatla bağını kurarken bunun derinlemesine yapmayı da amaçlıyoruz. Çünkü günümüzde aslında bazı şiirler, güncel şiirler yazılıyor. Popüler şiirler var. Fakat bunların yüzeyde devindiklerini hesaba katarsak acaba daha derinde bu şiir, yani güncel şiir bizim için ya da okur için ne ifade ediyor? Bunun arayışlarında hem felsefi hem sanat felsefesi bağlamında araştırmaya giriştik. Biz şeyde gördüğünüz, dergide gördüğünüz yazılar biraz da bunu arıyor. Yani günümüz şiiri bizim için ne ifade ediyor? Geçmişle kurduğu bağ nedir? Geçmiş şiir bugün bizim için ne ifade ediyor? Bu bağı kurmadan sanmıyorum ki ben okur bizim şiirimizi anlasın. Hani o bağı kurmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle üzerine oturup düşünmek ve anlayabilmek gerekiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Evet, evet. Bir de siz şimdi çok güzel ifade ettiniz. Onu güzel seçip ayırmışsınız. Genel geçer beğeniyle bir kavgamız var. Onu vurgulamak lazım. Genel geçer beğeni çünkü klişeler üzerinden yürür. Yani biz aslında gündelik hayatımızı yürütürken bir taraftan fark etmeden sürekli klişelere yaslanırız. Klişeler tamamen tabii geçersiz değil. Yani komşumuza günaydın derken bir klişeye yaslanırız ama şiir orada bir yabancılaştırma katmak ister. O anlamda genel geçer beğeniye müdahale etmek gerekiyor. İleri şiirde bu anlamda yenilik içeren, yani günaydın'ı o gün günaydın değil de merhaba demek gibi bir takım unsurları değiştirerek, ancak yabancılaştırarak bir sözü veya sözün içerisindeki bir şeyi değiştirerek ya da bir tavrı değiştirerek ancak dikkat çekebiliriz.
Biraz da sizin deyiminizde risk almak şiirde de.
Tabii bu büyük oranda risk de içerir.
Evet.
Çünkü yabancılaştırdığınız için tanınmama ihtimali var. Nitekim biz bu tür yaklaşımlarla da karşılaşıyoruz. Türk şiiriyle ilgili yaklaşımları çok klişe ve klasik olan çevreler tarafından bazen yaptığımız işin tanınmadığına tanık oluyoruz ve tanıtmakla ilişkili. Yani siz çok bilindik bir şiiri, örneğin işte 1940'lardaki bir şiiri Orhan Veli'yi okuduğunuz zaman burada radyoda bütün dinleyicileriniz sizi tanır.
Aa evet anlatamıyorum şiirini okursanız herkes çok memnun olur. Fakat Buzdokuz'dan bir şiiri açıp okuduğunuz zaman herkes çok memnun olmayacaktır. Çünkü onu <laughs> tanıyamayacaklardır. Tanınmakla ilgili bir sorunu var yeni olan şeyin. Çünkü yeni olan şeyi bünyeler hemen kabul etmez. Biz bu anlamda da ileri şiir derken bir şeyin ileri olan versiyonu veya bir ordunun ileri olan kolu, yani riskleri göze alan.
Evet, o kadar enteresan ki çok özür diliyorum. Buyurun.
Estağfurullah. Bir de şey var tabii, şiirlerin şöyle bir etkisi var. Bu Peter Bürger'in kuramı vardır, avantgard kuramı. Şok etkisi. Yani ilk ürün karşılaştığınızda bir şokla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bizim amacımız o şokun ardına okuru ulaştırabilmek. O şokla karşılaşan okur uzaklaşabilir de o üründen. Fakat onu yaklaştırmak için ardındaki espriyi, ardındaki dünyayı, ardındaki gerçekliği de gün yüzüne çıkarmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet ve merak uyandırmak, daha da okumak istemeye, değil mi, şevk etmek. Ve şunu söylemek istiyorum, ben geçen sayılarınıza da göz attım. Orada genetik bilimiyle şiir ilişkisine yönelik bir proje vardı örneğin. Çok enteresan. Xenotext olarak not almışım.
Aynen.
Bana çok ilginç geldi. Belki hiç hayatta düşünmeyeceğim bir şey ama yepyeni bir pencere açtı. O pencereyi açtığınız için de çok teşekkür ediyorum sizlere bir okuyucunuz olarak.
Rica ederiz, bizim için zevkti. <laughs>
Memnuniyetle.
Şimdi son sayıda da hız kavramına yer verilmiş. Hız karşısında şiirin tarafı nedir? Yavaşlığa çağrıya şiir cevap verecek midir? Şair hem zamanı deneyimleyip hem de zamana karşı duruşunu koruyabilecek mi? Benim not aldığım başlıklar bunlardı. Şiir bu hızdan nasıl etkilendi sizce? Çünkü böyle bir çağda yaşıyoruz. Biraz bu hıza ayak uydurmak zorundayız gibi bir ortam var. Uydurmak istemeyenler de olabilir tabii ki.
Buna en güzel cevabı herhalde dergimizin o sayısında hız dosyasını yapan editörümüz cevap verecektir.
Evet.
Murat Bey'e ben.
Şöyle söyleyeyim, biz aslında ben 20 yıl önce yine hızla ilgili bir yazı yazmıştım. Şiir hız ilişkisiyle ilgili. Bu dosya tamamen onun üzerine geldi ama tabii 20 yıl geçmiş aradan. O zamanlar biz modern hız olarak düşünüyorduk ve sanki hani araçlarla beraber bizim de hızlanmamız, şiir dizelerinin de hızlanması gerektiğini ya da imgelerin o hıza ayak uydurması gerektiğini düşünüyorduk. Fakat zaman geçtikçe bu hızın aslında hiç de iyi bir şey olmadığını fark ettik. Çünkü mesela Marinetti'nin Fütüristik Manifestosu var. Benim de bu konuyla ilgili bir yazım var. Orada da aynı bu minvalde bir anlayış hakimdi. Fakat o anlayış bir dünyayı iyi yerlere getirmedi, görüyoruz. Yani ardında bir çevre sorunu, çevre felaketi, bir modern hurdalığa dönüştürdü bütün dünyayı malumunuz.
Evet.
Biz de buna karşı şeyi düşündük. Belki biz bu hıza ayak uydurmak zorunda değiliz. Belki de dünyayı dengeleyici bir yavaşlıkta sürdürmemiz gerekiyor. Oradaki işleyeceğimiz konular da dünyayı belki kendi olağan hızına döndürecek nitelikte ürünlerle bu sanatın, yani bunun dönüştürülmesinde katkımız olması gerekiyor. Ve dosyada amacına ulaştı diye düşünüyorum ben. Ve kendimiz de hiç ummadığımız şekilde neler yapabileceğimize dair bir takım ufuklar açtı bu dosya bize.
Evet.
Bu anlamda.
Eklemek istedikleriniz olur mu?
Ben buna şunu ekleyebilirim belki. Hızlı, mekandan bağımsız düşünülemez. Bu anlamda demin bahsettiğiniz Xenotext projesi de bu anlamda dünyayı aşıp Mars'a kadar şiiri ulaştırmakla ilgili bir çabaydı.
<laughs> Evet.
O anlamda bunu eklemek isterim.
Evet, bir de çok popüler bir proje o. Xenotext Christian Böck'ün projesi. Dünyada bayağı ses getiren bir proje oldu. Değil mi? Dünyanın birçok ülkesinde aslında biz de bu anlamda çağdaş olduğumuzu da
Evet, evet.
<laughs> Evet.
söyleyelim. Bunu da Türkiye'de ilk defa biz sunduk belki de okura.
Evet, evet.
Bunun gibi birçok sunduğumuz avantgard şair de var. Önemli bir projeydi. Artı şiirin hangi noktalara geldiğine dair de bir ipucuydu. Okuru da buralara sürüklemek istiyoruz açıkçası.
<laughs> Evet, ben de sürüklendim gerçekten çok, çünkü daha da fazlasını merak ettim
Evet.
Hı hı.
açıkçası. Hani demiştiniz ya, o şok noktasının daha ötesine taşımak istiyoruz okuyucuyu diye. Öyle bir etki uyandırdığına ben inandım gerçekten. Bizzat deneyimledim bunu.
Teşekkürler.
Sizin derginin bu sayısındaki yazınızda Attila İlhan var.
Evet.
Ve şöyle tanımlamışsınız: şimdiye varlık kazandıran şair. Az önceki hız konusuna da değinerek belki artık sanki an da daha kısa gibi. Hız her şeyi değiştirmiş gibi.
Evet, oradan şimdi tabii nasıl bir soru çıkaracağım bilmiyorum ama şunu yapayım. Attila İlhan'a hızlı geçiş yapmış olduk. Attila İlhan Türk <laughs> şiiri içerisinde ben o yazıda şiir tarihi bağlamında Attila İlhan'ın savaşçı tavrını işlemek istemiştim.
Evet.
Fakat oraya Murat'ın sözlerine ilave de olmuş olsun hız konusuna. Biz dergi olarak yapmak istediğimiz şeylerden birisi şu, bunu söylemeden geçmeyelim. Hani belki o konuya gelmeyiz. Şöyle bir şey var. Biz kapsam olarak dünyayı kapsamakla ilişkili bir derdimiz de var. Mesela şu sayımızda, 8. sayımızda biz asemik dediğimiz bir şey yaptık. Asemik dosyası, dosya denemez, belki bir cep dosyaydı ama dünyanın her tarafından, Finlandiya'dan Kanada'ya, Yunanistan'dan Amerika'ya, dünyanın her tarafından çok çeşitli sanatçıların katıldığı Ve çalışmalarını Buz 9'da yayımlamak istedikleri bir çalışma gerçekleştirdik. Bu anlamda mekansal anlamda da bir tek dünya, yani sanat insanları buluşturan bir şeydir mesajını vermek istiyoruz.
Evet.
Hani mesaj, sanat mesaj vermek zorunda değildir. O konuda önce mutabık kalalım. <laughs> Ama eğer illa bir mesaj vermek gerekiyorsa da sanat insanları birleştiren tek şeydir.
Evet. Ya evrensel bir edebiyat döngüsü var.
Her evrensel bir şeydir ve her milletten, her cinsten, yani kadın erkek demeden işte Finlandiya'daki adamı biz bulabiliyoruz ve o bize memnuniyetle bir ürünü paylaşıyor ve biz sanatta buluşabiliyoruz.
Evet.
Bu Buzdokuz dergisi sayesinde oluyor bugün.
Hiç yayımlanmayan, yani daha doğrusu Türkçe'ye çevirisi yapılmayan bir kitabın da bölümü vardı bu sayınızda.
Evet, evet,
Bu açıdan da aslında çok güzel.
Evet.
Çünkü bu eserlere ulaşamayan okuyucular var. Bunları merakla bekleyen, Türkçe'ye çevrilmesini
evet.
Evet, yaptığımız her iş aslında, çeviriler de öyle.
isteyen.
Her iş ya Türkiye için ilk, hatta dünya için de ilk. Bu asemik yazı dediğimiz mevzu Hayriye ayrıntısına girmedi ama dünyada da ilk çalışmalardan biri. Bu kapsamda bu kadar sanatçıyı asemik yazı, asemik şiir bağlamında bir dergiye çeken ilk çalışma. Bu kapsamda.
Canım, ben şunu da eklemek istiyorum Murat'ın sözlerine. Biz bu anlamda şimdi 12 kişilik bir çevirmen grubumuzla dünyanın çeşitli yerlerinde yapılan işleri takip de ediyoruz. Ve orada yapılan, yani her ülkede kendi edebiyatı içerisindeki öncü olan kavramları da Türkçe'ye taşımakla yükümlü hissediyoruz kendimizi. Ve çevirmen ekibimiz Fransızca, Arapça, İngilizce gibi dillerde taramalar yaparak o ülkelerdeki edebiyatı tarıyorlar.
Sürekli takipteler.
Evet ve
Tabii sürekli takipteyiz ve öncü olan işleri, yani özellikle örneğin biraz önce andığınız Xenotext projesi Kanada'da da çok sayıda insan tarafından, yani normalde deneysel ve avantgard dediğimiz işler bir ülkede çok kişi tarafından takip edilmez.
Hı.
Önce az kişi tarafından takip edilir çünkü edebiyatın bir süresi vardır 50 yıl içerisinde. Yani siz bugün Cemal Süreya ve Turgut Uyar'ı bilirsiniz ama 50 yıl önce onların kitapları depolarda bekliyordu. Bu anlamda bugün Christian Bök'ün kitabı depolarda beklemeyip Kanadalı okura ulaştığı anda Türkiye'den biz ona ulaşıyoruz. Bu anlamda bir senkronizasyon da sağlıyoruz.
Evet ve söyleşileri yerinde de yapıyoruz. Almanya'daki arkadaşımız Almanya'da gidip tabii öyle o şekilde de bir çalışma şeyimiz var.
Öyle mi? Aa.
Ya da Zoom programları yapıyoruz. Yapıldı da. Ben katılmadım ama arkadaşlar evet.
Evet, evet. Teknolojiyle, o anlamda teknolojiden yararlanarak yerinde yapıyoruz.
Yani yerinde söyleşilerimiz taze, çeviri söyleşi de olabiliyor ama genelde biz kendi sorularımızı soruyoruz bu şairlere. Ve özellikle Buzdokuz için yazdıkları şiirler var. Yani sırf dergiye, bizim dergiye yönelik. Çevirilerimiz öyle aslında. Yani Bir kitaptan da çeviri yapıyoruz elbette. Fakat doğrudan Buzdokuz için yazılmış bir şiiri de çevirip, evet.
Size özel yazılan. Ne kadar güzel ama, değil mi?
Yani dünyayla kurduğumuz bağ bu anlamda bizi de çok besledi.
Evet, hepsi ve daha fazlası Buz 9'da diyerek yine araya tanıtımı koyuyorum ben.
Daha farklı bakıyoruz.
Şimdi tekrar Attila İlhan'a dönmek istiyorum.
Aa, tamam.
Savaşçı yönüyle, yok yok estağfurullah, savaşçı yönüyle demiştiniz ya, ele aldım onu şiir tarihinde diye.
Ben lafı çevirdim değil mi orada? <laughs> Evet, evet.
Risk alan isimlerden miydi Attila İlhan?
Tabii tabii çok büyük.
Bu en başında bahsettiğimiz.
Evet, evet, evet. Şu anlamda risk alıyor. Şiir tarihi dediğimiz olgu edebiyatla, müfredatla, eğitim, işte Milli Eğitim Bakanlığı'yla şunla, yani bütün bu mecraları kullanarak kendisine bir yol çiziyor. Attila İlhan o çizginin dışında kalıp aynı zamanda onunla savaşmayı göze alan bir şair. Mesela birinci yeni revaçta, garip şiir revaçta ve bugün de hala öyle. Attila İlhan onunla savaşan bir kitap yazıyor. İkinci yeni revaçta onunla savaşan bir kitap yazıyor. Dolayısıyla bütün genel geçer yargılarla savaşarak var oluyor. Kendi varlığını bunun üzerine kuruyor. Dolayısıyla o anlamda risk alıyor tabii ki. Çünkü şiir tarihi çok güçlü bir şeydir. Çünkü çok fazla kurum tarafından desteklenir, çok fazla insan tarafından desteklenir ve bugün bildiğimiz her şey onun üzerine kuruludur. Bu anlamda ben Attila İlhan'ın o savaşçı tarafını, savaşçı edasını sevdiğim için bu sayıda söz konusu ettim onu.
Her sayıda peki böyle risk alan şairler olacak mı geleneksel şiirden?
Yani hem gerek Türk şairlerinden gerekse daha önce bahsettiğimiz, biraz önce Kanadalı bir şair için bahsettik. O da büyük bir risk almıştır nitekim. Her anlamda risk alan hem Türk dünyasından hem de dünyadan şairlerimiz olacak.
Şairler yer alacak Buz 9'da.
Evet, olacak.
Bir de illüstrasyonlar ve fotoğraflar da karşılıyor bizi sayfaları çevirdikçe. Onlar da Buz 9'a özel çalışmalar mıdır?
Yerine göre tabii, yani şimdi illüstrasyon ve çalışmaları biz bir kısmı bunların görsel şiir bağlamında değerlendirecek çalışmalar. Biz onu da şiirin bağlamında görüyoruz aslında. Bazıları da tabii performatif işler var. Onları besleyen fotoğraflar. Bunların çoğu orijinal. Yani daha önce herhangi bir yerde yayınlanmış çalışmalar değiller.
Eserler değil, evet.
Değiller, evet.
Size özel.
Yani her şey orijinal.
Peki.
11. sayımız da değil mi? 11. sayı oluyor.
11 orijinal <laughs> duymuş.
Orijinal dosyamız var.
Öyle
Ağzımızdan kaçırmış olalım
<laughs>
mi?
hadi.
Kaçırmış olalım.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Spoiler vermiş olduk bugün değil mi?
Burada evet.
Dosyamız orijinal konusuyla ilgili bir çalışma yapacağız.
Bir çalışma yapmayı düşünüyoruz.
Evet, önümüzdeki sayılardan birinde.
Peki efendim, evet. Dinleyicilerimizi de kaçırmasınlar Buz 9'u. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ece Hanım, biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kendimizi temsil etme fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olunuz. Çok keyif aldığım bir dergi oldu okurken.
Çok teşekkürler.
Bundan sonra ben de takipteyim. Çok teşekkürler.
Ne güzel, ne güzel.
Bir okuyucu olarak da.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, dinleyicilerimize de yavaş yavaş artık veda edeceğiz. Çok güzel bir dergiyi konuştuk. Umarız burada aktarabilmişizdir her şeyi. Aslında zaman yetersiz inanın ki bu dergiyi aktarmak için. Şiir, Teori ve Eleştiri Dergisi Buz 9'u konuştuk. Buzdokuz Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Hayriye Ünal ve Buzdokuz Dergisi Eleştiri ve Kuram Editörü Sayın Murat Üstübal bizlerle birliktelerdi. Böylece gecenin içinden de bizler de sona ulaştık. Yapımda Müge Tüzün Gerçek, teknik yönetimde Ataman Kılıç ve Alpay Göçer, mikrofon başında ben Ece Akgüz sizlerle birlikteydik. Bir başka gecenin içinden de edebiyatta, müzikte ve sanatta tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.